Cumhurbaşkanlığı seçiminde hiç şüphesiz Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Tayyip Erdoğan'a. Tayyip Erdoğan. Kime kime verecek başka?
Dünya liderini Tayyip Erdoğan.
Ee, Cumhurbaşkanlığı seçiminde tek vatan, tek bayrak, tek millet için Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti'ye.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu.
Neden oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tayyip Erdoğan'a.
Neden? Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Mevcut Cumhurbaşkanımız abi. Recep Tayyip Erdoğan'a.
Sebebi?
AK Parti'ye. Tayyip Baba'ya.
Tayyip Erdoğan'a.
Allah on sekiz gün mü kaldı? Vallahi daha da kafam ya yok ki bu yana bu yana vuruyor. Bakalım hangisine verir onu, tam kesin ayara koyamadık beyni. İki gün kala kararı verebilirim.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Cumhurbaşkanı seçiminde e, Recep Tayyip Erdoğan'a vermeyi düşünüyorum.
Seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanımıza oy vermek istiyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a.
Recep Tayyip Erdoğan.
Sebebini
Tayyip Erdoğan'a. Recep Tayyip Erdoğan'a.
Vallahi milletvekili seçiminde M H P'ye oy vermeyi düşünüyorum da Cumhurbaşkanlığında daha kararlı değilim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu'na.
Seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Yani başka adam göremiyoruz. Tayyip Erdoğan.
AK Parti.
Oy vermeyi düşünüyorsunuz.
Bay Kemal'e.
Sebebini
Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, bu zamana kadar bu ülkeyi refah seviyesine çıkartmada kim öncü oluyorsa, kim yardımcı olduysa, bu güzel günleri görmemize kim vesile olduysa ondan olma, olacağımızı, onun yanında olacağımızı, reisin yanında olacağımızı bildiriyoruz.
Kararsızım şu anda.
Recep Tayyip Erdoğan.
Sebebini
Muharrem İnce. Rica ederim.
Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan'a.
Recep Tayyip Erdoğan.
Muharrem İnce.
Tayyip Erdoğan'a.
Recep Tayyip Erdoğan. Ondan başkasına zaten vermem. yirmi senedir ona canı gönülden çalışıyorum. Çalışmaya da devam ediyorum ama milletvekilliğinde vermeyeceğim. O bir kesin.
Tabii ki e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a oy vereceğiz. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir neferiyim. Onun yolunda da ilerleyeceğiz inşallah.
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan baba kime verecek başka?
Muharrem İnce. Rica ederim.
Erdoğan babaya.
Recep Tayyip Erdoğan. Rica ederim.